Merhaba sevgili Vizyon izleyicileri. Bu programımızda motivasyon üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok ihtiyacımız olduğunu düşündüğüm bir dönem yaşıyoruz. Pandeminin başlangıcından beri. Sürekli de böyle evrilerek, değişerek bu dönem devam ediyor. Bu dönem içinde nasıl motivasyonumuzu koyabiliriz? Nasıl önümüzdeki hedeflere yönlenebiliriz? Bunları konuşacağız. BURCU ONARANEL konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim, programımıza başlayalım.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi gerçekten çok zor bir dönemdeyiz. Motivasyona, yaşam koçuna bence herkesin ihtiyacı var. Çok fazla yaşam koçunun olmasının sebebinin de bu olduğunu düşünüyorum. Bunları konuşacağız ama ondan önce böyle bir kariyer geçmişi dinlemek isterim. Bu noktaya nasıl geldiniz onu dinlemek isterim. Sonra konularımıza geçelim.
Tabii ki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle beni programımıza davet ettiğiniz için teşekkür ederim. BURCU ONARANEL, Bursa 91 doğumluyum. Uludağ Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldum. Mezun olmadan önce uluslararası bir şirkette part-time olarak insan kaynaklarında çalışmaya başladım. 3. yılımın sonunda mutsuz ve kaybolmuş hissettim. Yani hayal ettiğim her şey elimde vardı hemen hemen ama tatminsizlik vardı ve bu süreç beni kişisel gelişime, hayatta ne istiyorum, nasıl mutlu olabilirim, hatta mutluluğun formülü nedir buna itti. Ve evet, mutluluk nedir hatta, nasıl ulaşılır?
Mutluluk nedir hatta hani?
NLP ile tanışmam böyle oldu. Duymuşsunuzdur, izleyenler de mutlaka biliyordur. Nörolinguistik programlama olarak geçiyor. Kişisel gelişim ve NLP eğitimleri aldığımda ne istediğimi buldum ve istediğim şey insanların hayatına pozitif olarak etki etmekti. Ve 2016 yılında radikal bir karar alarak NLP'nin doğmuş olduğu yer olan Amerika Birleşik Devletleri'ne gitme kararı aldım. İlgimi çekiyordu, daha fazla öğrenmek istiyordum, öğrenmeye açtım. Dolayısıyla Amerika'ya gitme kararı aldım. 2016 yılında Los Angeles'a uçtum. Kişisel gelişim eğitimleri, NLP eğitimleri, çeşitli seminerler, beynimizi, düşüncelerimizi nasıl kontrol edebiliriz? Bunların eğitimlerini aldım. Yanı sıra dijital pazarlama ve global iletişim eğitimleri aldım. Bunların yüksek öğrenimlerini tamamladım. Ve 2019 yılında kendi şirketimi, Joy Pazarlama ve Koçluk şirketimi Kaliforniya eyaletinde kurdum. Bugün hala hizmetlerimiz devam ediyor. Hem dijital pazarlama hem koçluk alanında. Bu süre zarfında tabii ki halen daha Amerikalı ve globalde bir sürü müşterim oldu, danışanım oldu. Hala onlarla çalışıyoruz. Aynı zamanda sizin bu yaptığınızın podcast versiyonunu yapıyorum. Coffee O'Clock adında İngilizce bir podcast'im var.
Süper.
Orada da yine ilham verici hikayelerin ve uzmanlık alanlarının paylaşıldığı her pazartesi yeni bir bölümün olduğu kişilere yine hayatlarına pozitif yönde bir yön vermek açısından böyle bir programın kurucusu ve sunucusuyum.
Harika. Gerçekten çok değerli bence podcastler. Çünkü çok fazla dinleniyor. Her yılda artarak devam ediyor.
Şimdi birçok kişinin aslında hayali böyle kurumsal bir şirkette beyaz yaka çalışıp işte hedeflerine yavaş yavaş basamak basamak gitmek ama şimdi onların hepsini bırakıp Amerika'ya gittiniz. Yani gerçekten o sizi götüren duyguyu çok merak ettim. Birçok kişi de merak ediyordur diye düşünüyorum.
Ben de tahmin ediyorum merak ettiklerini. Ben hayatta koşmayı çok seven bir insanım. İnsandım demek daha doğru. Çünkü koşmanın doğru olmadığını öğrendim. Üniversiteyi yaşıtlarımdan erken bitirdim. Hemen iş hayatına atıldım. İş hayatında insan kaynaklarının bütün departmanlarında tecrübe kazandım. Ve sonra bir gün dedim ki bu benim hayalimdeki hayat değil. Şöyle bir toplumsal genel geçer var ne yazık ki ülkemizde, hatta dünyada. Nedir? İyi bir okula gideceksiniz, iyi bir işiniz olacak, sonra evleneceksiniz, çocuğunuz olacak ve çocuğunuza da bu hayatı öğreteceksiniz. Bu nedir? Bir mutluluk tablosudur. Ama herkes için böyle midir? Ya da bunun zamanlaması herkes için, sıralaması herkes için aynı mıdır? Benim için iş hayatından sonra dedim ki ben yani evet şu anda sanıyorum evlilik var sırada ama ben kendimi bulmuş değilim, mutlu değilim, tatmin değilim. Bunlar benim hayalimdi ama mutlu değilim. Demek ki bir yanlışlık olmuş benim kişisel buraya gelişim sürecimde ya da çok hızlı yol almışım. Belki birçok kişi de böyle yapıyor hayatında. Bir koşturmanın içerisine giriyor ve sonra bir bakıyor ki ya ben bunu hayal etmiştim ama bu kupayı hayal etmiştim. Artık bu bana bir anlam ifade etmiyor. Ben kurumsal yaşantının içerisinde her şeyi de öğrendikten sonra öğrenecek bir şeyim kalmayınca ve kendimi ifade edemediğimi fark ettiğimde, çünkü hayallerim farklıymış. Kendi şirketimi istiyormuşum, konuşmalar yapmak istiyormuşum. Ama bu uluslararası şirkette bir pozisyonda çok fazla mümkün değil. O kurallar çerçevesinde yaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu beni öğrendiğim şeyi daha fazla globalde, asıl doğum yerinde, NLP'nin doğum yeri Amerika Birleşik Devletleri'de Richard Bandler ve John Grinder tarafından kurulmuştur 70'li yıllarda. Dedim ki ben oraya gidip orada öğrenmeliyim, İngilizcesini öğrenmeliyim. İngilizce öğrenip podcast'imi yaptığım gibi daha büyük kitlelere hitap etmeliyim şeklinde o beni oraya attı.
Peki biraz daha derinine inmek istiyorum şimdi.
Lütfen.
Şimdi dediniz ki işte baktım orası değilmiş olmak istediğim yer. İşte son hayatımı değiştirdim. Peki eğitimleri aldıktan sonra ben de biraz programlardan dolayı tecrübeliyim artık. Şimdi yaşadığınız hayata uyumlu hale getirebilir miydiniz kendinizi bu eğitimleri? Ona yönelik de alabilir miydiniz mesela?
Tam ifade edebildim mi?
Şöyle, evet ettiniz. NLP'yi birazcık açmak istiyorum burada. Bence tam yeri. NLP bir davranış akımı. Bizim duygu ve düşüncelerimizi doğru şekilde yönlendirmemize, yönetmemize yol açıyor. Bunu sağlıyor bize. Beynimiz aynı bir bilgisayar gibi ya da akıllı telefonlarımız gibi içinde uygulamaların olduğu bir mekanizma aslında. Ama biz bunu kullanmayı bilmiyoruz. NLP'nin aslında okullarda öğretilmeye başlanması gerekiyor. Amerika ve birçok Avrupa ülkesinde bu öğretiliyor. Umarım bizim ülkemizde de öğretilmeye başlanır. Biz beynimizi kullanmayı öğrendiğimiz zaman neyi istediğimizi, neden istediğimizi bunların hepsini analiz edebiliyoruz. Dolayısıyla eğer sizin hayal ettiğiniz hayat Türkiye sınırları içerisindeyse ya da o kurumsal hayatın sınırlarında farklı bir pozisyonsa NLP size bunun kararını almayı, net bir resim görmenizi sağlıyor. Aslında içinizdeki potansiyeli gün yüzüne çıkarıp size bir cesaret veriyor. Açıklayıcı olduğumu bilmiyorum.
Harika. Evet, oldu. Daha önce çalışsaydınız acaba nasıl olurdu? Ama tabii bunu bilmek mümkün değil.
O paralel evrene giriyor sanırım. Nasıl olurdu onu hiçbir zaman bilemeyeceğiz sanıyorum.
<laughs> Evet. Peki şimdi biraz da Joy'u konuşalım. Neler yapıyorsunuz? Ne gibi hizmetleriniz var?
Memnuniyetle. Joy öncelikle kolyemde de taşıyorum. Joy neşe demek. Joy benim hayat amacım. Bu da NLP eğitimleri içerisinde nasıl ne istediğimizi bulmamıza yardımcı oluyorsa hayat amacınızı ve asıl kim olduğunuzu, kimliğinizi bulmanıza yardımcı oluyor. Joy benim misyonumun bir parçası, şirketimin de öyle. Dolayısıyla o yüzden adını Joy koydum. Ama bir tane daha Y ve ünlem var sonunda. Onu da anlatmak istiyorum. Şimdi İngilizce, Amerika'da kurduğum için şirketimi, İngilizce'de Y harfi Y olarak okunduğu için, Y da neden olduğu için neyi neden yaptığımızı orada bir vurgulamak istedim aslında. Ünlem işareti de bir vurgu. Çünkü bence insanların hayatta ne istediğini bulmaları, hayallerini bilmeleri ve hayallerinin olması çok önemli. Dolayısıyla isim bu şekilde doğdu. Pazarlama ve koçlukta aldığım eğitimlerin bir bütünü olduğu için bu konuda hizmet vermek istediğime karar verdim. Ve 2019 yılından bu yana dediğim gibi pazarlamada, dijital pazarlama olarak kişilerin ya da kurumların marka bilincini ortaya çıkarmalarını ve hedef kitlelerine yönelik stratejilerini özgün bir şekilde oluşturmaları konusunda danışmanlık veriyoruz. Koçluk alanında da yine bireyin ya da firmaların içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarmaları için daha mutlu olabilmeleri, daha başarılı olabilmeleri için rehberlik ediyoruz.
Harika. Peki şimdi hayalleri konuşalım. Hayaller önemli. Evet, herkesin hayal kurması gerekir mi acaba diyeceğim ama ondan öncesinde iki aşamalı bir hayaliniz olmuş. Yani üniversiteyi okudunuz, bir işiniz vardı, onu hayal ettiniz. Sonra hayaliniz değişti.
Evet.
Bunu açık mı olmak lazım hayal kurarken? Hayal kurmak mı lazım?
Hayal kurmak lazım bence. Çocuk olmak, çocukluğumuzu unutmamak, içimizdeki çocuğu öldürmemek gerekiyor. Buna inanıyorum. Çünkü insan doğası gereği hep bir amaç ve hedefle yaşar. Yani ilk insanlara da baktığınızda geçmişte, günümüze de baktığımızda hep bir amaçla uyanıyoruz. Siz bu sabah uyandığınızda programlarınız sıralıydı, bir amacınız vardı, onun için giyindiniz, onun için bir enerji yüklendiniz, bir niyetle geldiniz. Ben de bugün buraya çıkacağım için bir niyetle, bir amaçla, bir hayalle geldim. Hayalim neydi benim bugün? Burada misyonumu paylaşabilmek, Türkiye'ye daha fazla seslenebilmek istiyordum. Çünkü pandemiden dolayı geldiğimden beri hiçbir Türk kanalına çıkmamıştım. Hep Amerika'daydım. Dolayısıyla bu benim için çok önemli ve iyi bir niyet oluşturuyor. İnsan hayalleri olduğu sürece yaşıyor. Ben buna inanıyorum. Ve bu bilimsel olarak da aslında böyle. Yani biz hep bir şeyle uğraştığımız zaman yaşıyoruz. Beynimiz çalıştığı zaman yaşıyoruz ve hayaller de hayal ediyorum. Evet, o zaman hayalime ulaşmak için hangi basamakları takip etmeliyim? Bugün hayalim için ne yapmalıyım? Bu kendiliğinden bir motivasyon oluşturuyor ve iç huzurumuzu, mutluluğumuzu da pozitif yönde etkiliyor. O yüzden bence herkes hayal kurmalı ve hayallerinin peşinden koşmalı. Burada şunu da eklemek istiyorum. Hayal kelimesi ne yazık ki Türkçe'de hayal görme, rüya görme şeklinde yorumlanıyor. Aslında İngilizce'de ya da diğer dillerde öyle değil. Hayal aslında bizim o büyük hedefimiz anlamına geliyor. Daha güçlü bir anlamı var. Bunu değiştirmek istiyorum ben. Değiştirin. Hayal olmaz öyle şey diye düşünmeyin.
Vizyon diyebiliriz belki de.
Evet, bu gerçekten bunun olmasını istiyorum herkeste.
<laughs>
Bu bir enerjidir, bu bir motivasyondur. Lütfen hayal kuralım. Zor olsa bile hayal kuralım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hayalini gerçekleştiremediği zaman da çok büyük bir yıkıma uğruyor insan. Nasıl hayal kurabilmeli bir birey?
Şöyle, benim danışanlarıma da uyguladığım birçok teknik var tabii ki ama hayalleri ben hep şöyle söylüyorum. Sınırsız bir dünya düşün hayal kurarken. İstediğin kadar paran var, istediğin network'e sahipsin, herkesi yani yapabiliyorsun o hayalini gerçekleştirmek için. Sınırsız. O sınırsız dünyaya kendinizi sokabiliyorsanız orada zaten gerçekten ne istediğinizi buluyorsunuz. Yani maddiyatınız da, maneviyatınız da, her şeyiniz olduktan sonra gerçekten ne istiyorum ben? Ona karar verdikten sonra da o hayale ulaşmak çok daha kolay oluyor ve ulaşamama konusu azalıyor. Onun yüzdeliği azalıyor ve doğru hayal kurmayı da öğreniyorsunuz o noktada. Ya ben gerçekten bu kupayı istemiyormuşum diye düşünebiliyorsunuz. Benim yaşadığım gibi. Benim hayalim insan kaynakları müdürü olmaktı. Hep psikolojiyle ilgiliydim. Ama işletme okudum. İşletmede psikoloji dallarını seçtim. Sonra insan kaynaklarına girdim. Hep insanla ilgiliydim aslında.
Ama ne düşünüyordum? Yine aynı toplumsal çerçeveye geleceğim. Girdiğin pozisyonun en iyisi olmalısın. Benim ailem de bana o şekilde öğretti. Yaptığın işin en iyisini yap. Tamam, girdim, insan kaynaklarındayım. İnsan kaynakları müdürü bunun en iyisi. Ama gün geldi ki hayalimin o çatıda olmadığını gördüm. Hayaller değişebilir. Hayal kırıklığı çok az rastlanıyor. Eğer doğru hayal kurarsak ve hayalimizi neden istediğimizi bilirsek.
Yani kırılsa bile onu bile hayal etmek lazım. Kırılırsa ne olur diye, değil mi?
Evet, yani ve negatifi düşünmemek. O çok önemli. Yine bu NLP'nin bana kattığı bir şey ve herkese söylediğim bir şey.
Evet.
Yani şu değil, evet ben pozitif düşünüyorum, her şey hayatımda çok güzel olacak. Bu değil. Ama iyi düşünmek, onu yapmamayı istemiyorum diye olumsuz cümleler kurmak yerine bunu istiyorum, buna niyet ediyorum şeklinde olumlu cümleler kurmak o çevremizdeki enerji halkasını değiştiriyor, pozitif anlamda etkiliyor. Dolayısıyla sizin başınıza gelen olayları yorumlamanız da daha pozitif oluyor. Hayal kırıklığı yerine şunu diyorsunuz: demek ki bu benim için hayırlısı değilmiş diye yorumlayabiliyorsunuz o noktada.
Kesinlikle. Peki konuşmanın başında podcastlerden, konuşma kulüplerinden bahsettiniz. Biraz içeriklerinizden bahsedelim. Neler var, kimler konuşuyor, kimlerle neler konuşuyorsunuz, nasıl dinleyebiliriz?
Öncelikle podcast'ım İngilizce.
Hı hı.
Amerika'da başlatmıştım bunu. Hem uluslararası konuşmacılar, girişimciler, yaşam koçları gibi kişilerin ilham hikayeleri olan kişilerin konuk edildiği, kişilere profesyonel ve kişisel hayatlarında rehberlik edecek konuları konu ediyoruz. Örneğin bizim şu an konuştuğumuz gibi nasıl motivasyonumuzu yüksek tutabiliriz, nasıl daha mutlu olabiliriz? Her hafta farklı bir konu ve konuk oluyor. Bazen solo yaptığım bölümler de oluyor. Kendimin paylaştığı hikayeler, tecrübeler oluyor. Konuşma kulübünü aslında hatırlattığınız iyi oldu. Ondan pek bahsedemedim. The Joy of Speaking Club diye bir konuşma kulübüm var. Bu da yine İngilizce konuşmamızı daha etkili bir konuşmaya döndürmek, etkili bir konuşmacı olabilmek adına. Toastmasters adında uluslararası bir kulüp var, konuşma kulübü. Ben bu kulüpte yaklaşık 4-5 yıldır hem üyelik hem yönetim kurulu, halen daha yönetim kurulu görevimi yürütüyorum. Bu kulüpten esinlenerek kendim daha çok bu kulübü Türkiye'de duyurmak adına kendi firmamın altında böyle bir kulüp kurdum. Bu da İngilizce seviyesi orta düzeyde olan kişilerin, işte mesela şirketlerde çalışan bir sürü değerli insanımız var.
Hı hı.
Bu kişilerin sunumlarını daha etkili yapabilmeleri için hem bireylerle hem firmalarla çalışmalar düzenliyoruz.
Çok güzelmiş, çok keyifli. Ben hemen katılabilirim çünkü hep aynı işte aynı İngilizceyi konuşuyorsunuz, başka bir şey konuşmuyorsunuz. Çok faydalı olduğunu düşündüm şu anda.
Artısı şu var, Amerikalı mentörlerim var konuşma kulübünün içerisinde ve mentörlük almanız kulübe üye olduktan sonra ücretsiz bir şekilde gerçekleşiyor. Yani ben şu sunumu yapacağım firmamda, bana nasıl yardımcı olabilirsiniz dediğiniz anda onlar zaten yardıma hazır. Bir Amerikan İngilizcesiyle siz bunu öğrenme ve yıllardır konuşmacı tecrübesi olan kişilerden bunu alma şansını yakalıyorsunuz.
Harika. Peki şimdi hem de izleyicilerim için hem kendim için böyle şu dünyanın şu anda işte o dedim ya biraz önce pandemiden beri gerçekten maskeden <laughs> dolayı da biraz nefes almak zor. Belki de onun simgesiydi maske, bilmiyorum ama her şey bu kadar negatif giderken işte sürekli bildirimlerle, sosyal medyada, ekranlarla, televizyonda kötü haberler alırken nasıl motivasyonumuzu yüksek tutacağız?
Evet.
Pozitif nasıl olabileceğiz? O negatiflerden kendimizi nasıl koruyacağız? Biraz bize bu konuda yardımcı olursanız çok seviniriz.
Memnuniyetle. Bu gerçekten zor bir iş. Öncelikle onu kabul etmek gerekiyor. Kimseye pembe bulutlar sunmuyorum buraya ve her gün kişinin bunu bir disiplinli bir şekilde alışkanlık haline getirmesi gerekiyor. Eğer kendi iç huzurunu ve mutluluğunu ortaya çıkaracaksa, bunu yaratacaksa ve bütün dünyada bunu yaratacaksak. Önümde de su var. Ben aslında bir bilimsel çalışmayla devam etmek istiyorum. Doktor Masaru'nun, Japon milli bir yazarın yaptığı bir çalışma var. İzleyenler belki siz de bunu biliyorsunuzdur. Vücudumuzun %70'i yaklaşık olarak sudan oluşuyor.
Hı hı.
Ve biz bir enerjiyiz. 3 tane kap alıyor. Bu kapların içerisine pirinç ve üzerini dolduracak şekilde su koyuyor. Daha sonra bir ay boyunca bu 3 kaba farklı davranış uyguluyor. Birinci kaba güzel sözcükler söylüyor. Onu seviyor. Bunu aslında kadınlar çiçekleri için de yaparlar. İkinci kaba kötü sözler söylüyor. Üçüncü kapla ise hiç ilgilenmiyor. Şimdi bu deneyi düşündüğümüzde bir ay süren bu çalışmanın sonucunda iyi sözler söylediği, pozitif konuştuğu kabın içindeki pirinçlerin mayalanmaya başladığını, güzel bir koku yaydığını hissediyor, görüyor. İkinci kapta kötü sözler söylediği kapta bir koku oluyor. Rengi kararık oluyor pirinçlerin. Hiç ilgilenmediği kaptaki pirinçler ise çürüyor. Şimdi biz de bunu insana uyarlarsak biz de sudan oluşuyoruz. Biz kendimizle ne kadar barışık, ne kadar pozitifsek, ne kadar kendimizi seviyorsak bu enerji çevremize yayılıyor. Şimdi ben sizin karşınızda Şu şekilde otursam, hayattan bezmiş bir şekilde otursam, kötü kötü sözler konuşmaya başlasam, bundan dolayısıyla siz de etkileneceksiniz ve siz de aynı etkisi olup kavga etmeye başlayacağız belki.
Ben de öyle otururum. <laughs>
Ya da burada hiç güzel bir enerji çıkmayacak ve yayında muhtemelen başarılı olmayacak. Dolayısıyla bizim önce kendimize dönüp iç huzurumuzu ve iç mutluluğumuzu sağlamamız gerekiyor. Dünyada ne olursa olsun, yani ne olursa olsun demek doğru değil ama bu olan şeyler de her bir bireyin kelebek etkisiyle olduğunu düşünürsek, kişinin mutlu olması, huzurlu olması ve motivasyonlu olması bütün çevresine yayılır. Bunu nasıl yapabiliriz? Sularla, kaplarla gittik. Benim eğitimlerim ve çalışmalarım sonucu oluşturduğum bir yöntem var. Bunu hep danışanlarımla da paylaşıyorum. Buradaki sizin seyircilerinize de paylaşmak istiyorum. Çünkü etkisi kanıtlandı ve kişinin motivasyonunu, stresini olumlu yönde etkiliyor. Stresimizi azaltıyor, daha motive, daha verimli bir kişi haline geliyoruz. Eğer bunu yaparsak mutlu olmanın formülü diyebiliriz. Motivasyonun formülü. Şimdi şeyden bahsettik, haberlerden, sosyal medyadan. %99'u kişilerin dünya çapında artık şu şekilde yaşıyor. Telefon elinde. Uyanır uyanmaz ama. Ya da yatarken o şekilde. Sürekli kaydırıyoruz, sürekli bakıyoruz, sürekli kötü şeyler ya da çok güzel şeyler görüyoruz. Sahte hayatlar görüyoruz ya da gerçek bile olsa moralimizi bozacak o kadar çok bilgi yüklüyoruz ki beynimize. Ne demiştim? Beynimiz de çok etkili. Beynimizi telefon gibi düşünüp ona iyi davranmamız gerekiyor. Dolayısıyla biz uyandığımızda bir fincan kahve olabilir, çay olabilir ya da su olabilir. Kendinizle kahve randevusuna çıkın. Baş başa. Ruhunuzla, kendinizle iletişime geçin. Sabah uyandığınızda telefonda ne olmuş, kaç tane bildirim gelmiş ya da haberlerde ne olmuştan önce Burcu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun? Buna bakın. Hislerinizi kontrol edin. Neler hissediyorum ben şu anda? Nefes egzersizleri yapın. Meditasyon biliyorsanız meditasyon yapın. Bu sizin stres seviyenizi azaltacak. Güne daha verimli, daha sağlıklı ve mutlu başlamanıza yol açacak. Çünkü stres de bildiğiniz gibi doktorlarımız hep söylüyor. Bütün hastalıkların birincil sebebi stres. Biz stresimizi azalttığımızda bütün hayatımız olumlu bir şekilde zaten etkilenecek. Dolayısıyla bu çok kolay, herkesin ulaşabileceği bir egzersiz. 5 dakika bile ayırsanız her sabah bir bardak su, bir kahve fincan, bir fincan kahve ile kendinizle randevulaşın ve O gün için pozitif niyetlerde bulunun. Dünya için pozitif niyetlerde bulunun. Demiyorum ki ben bu doları değiştirecek ya da savaşı durduracak. Umarım bir gün o da değişecek. Ama bunu herkes yaparsa, yayılırsa dünyaya, evet değişebilir.
Değiştiremeyeceğimiz şeyler için sabır, değiştirebileceklerimiz için güç istemeliyiz, değil mi? Öyle bir dönemde yaşıyoruz.
Evet. Öyle bir dönemde yaşıyoruz.
Kesinlikle. Yani birazcık sabırlı, erdemli, hayal kurup onun peşinde koşmak, hedef belirleyip motivasyon kurmak bizi bu negatiflerden korur diye düşünüyorum ben de. Peki son olarak izleyicilere şöyle güzel bir mesaj istesek sizden neler söylersiniz?
Bu hayat senin demek istiyorum. Ve sen olduğun için içinde kendine iyi davran. Sen kendine iyi davrandıkça çevrende güzelleşir, daha güzel bir enerji yayılır.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, bu güzel enerjiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda size başarılarınızın devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili vizyon izleyicileri. Yani nasıl olursa olsun ortam, kendimizin nasıl olduğu çok önemli. İşte bu röportajdan çıkaracağımız en güzel sonuç aslında bu. Biz nasıl olursak sonra çevremizi de etkilemeye başlıyoruz. Bunu birçok kişi yapınca dünyada güzelleşmeye başlayacak zaten. Hepimiz kapımızın önünü süpüreceğiz önce. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle.